Değerli dostlar, demek ki biz ne miktar su içebileceğimizi anladık kilo başına. Ne zaman içebileceğimizi anladık. Burada bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Biz geceler uyurken, uyumadan önce de bir yarım bardakla bir bardak arasında su içer isek daha faydalı olacaktır. Çünkü bizim gece su içmemiz de bize faydalıdır gece. Ama o bizi korkmamıza gerekmiyor ki biz su içtiğimiz zaman biz gece abdeste kalkarız veyahut da idrara bizi kaldırır. İdrarla o içtiğimiz suyun çok önemi yok. Çünkü biz geceden sabaha kadar da teneffüsle, nefesle su kaybına maruz kalıyoruz. Dolayısıyla su içmeyi de gece uyurken su içmek güzel bir şeydir. Ve bununla birlikte saatleri anlamış olduk. Sabah erken saatte, gece uyurken, yemek arasında çayın yerine veya başka içeceklerin yerine su içmemiz bizim mekanizmamızı, metabolizmamızı çok daha rahatlatacaktır. Onu dikkat almamız. Ama burada gelelim, biz su içeceğiz. Hangi suyu içeceğiz? Su içeceğimiz zaman size ben Belçika'da bir Antwerp'te bir sucu dükkanına gittiğimizde ben orada dünyanın iki yüz üç yüz çeşit suyunu gördüm. Bir litresi iki yüz elli euroya kadar su satılmaktadır. Bugün Hawaii'de denizin, okyanusların dibinden dokuz yüz on dört metre okyanusun dibinden su çıkarıyorlar, su kullanıyorlar, o içiliyor. Singapur'da okyanusların derinlerinden gidiyorlar, su kazıyorlar, su çıkarıyorlar. Neden? Çünkü bizim kullandığımız sular belki çeşitli defelerde insanların midelerinden geçmiş, zamanla bize dönmüş, tekrar içiyoruz. Onlar orijinal su kullanmak için öyle yapıyorlar. Veyahut da Kanada'da veyahut da buzulların olduğu yerlerde B C on iki bin var. Yani milattan on iki bin sene öncenin buzlarından su elde ediyorlar, kullanıyorlar. Su dediğimizde Almanlar ise Almanlar evlerinden cumartesi, pazar günleri, tatil günleri çıkıyorlar. Arabalarıyla elli kilometre, yüz kilometre uzak yerlere gidiyorlar. Oralardan temiz su getiriyorlar. İtalyanlar dünyaya beş yüz senedir çok büyük miktarda su satıyorlar. Fransızlar su satıyorlar.
Baktığımız zaman, suyun fiyatına baktığımız zaman petrolün, ham petrolü fiyatının üç yüz misli daha fazlasına dünyada su satılıyor. Demek ki biz petrol satmak veyahut da bu kadar petrol için kendimizi paralamamıza da çok gerek yoktu. Çünkü suyu petrolden daha fazlasını satıyorlar çeşitli ülkelerde. Biz ama biz ona dikkat etmiyoruz. Çünkü Tanrı bize onu bedava vermiştir. Bedava verdiği için biz ona önem vermiyoruz. Halbuki dünya çok önem veriyor. Bir tane Fransa'nın Perrier suyunun değeri bugün bilin ki yaklaşık on milyar dolardan daha fazla. Ben on milyar diyorum, belki sonra yüz milyar deyin. Çünkü hesabına girip bakarsanızsa bir tane suyun fiyatı o kadardır. Ve dünyanın çeşitli yerlerine su gönderiyor. Yeni Zelanda'da bir su var. Suyun adı doktordur. Çünkü o su tedavi ediyor. Suya baktığımız zaman su her şeyimizdir. Eğer biz sudan birazcık daha güzel faydalanabilsek, biz sudan suyu, çamaşırlarımızı ve bulaşıklarımızı hiç başka bir şeyle karıştırmadan suyun alkali ve asidi bölümleriyle hareket ettiğimizde canlı ve fonksiyonlu sular elde ettiğimiz zaman bizim çamaşırlarımızı su yıkayacaktır, temiz olacaktır. Bulaşıklarımız da su yıkayacaktır. Hiçbir şeye de ihtiyaç kalmayacaktır. Dolayısıyla ben ya ömrümün büyük bölümünü e, suya verdiğim halde benden sorsalar ki sen Ali Polat sudan ne kadar biliyorsun? Ben size emin olun ki size dönüp demiş olacağım ki ben suyu sudan sıfıra kadar bilmiyorum. Bundan bin sene sonra da sudan çok bilgili olan insanlar gelmeyecekler. Çünkü suyun ruhu var, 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 var. üç bin sayfa. Onun için size bunları konuşmak istemiyorum. Lütfen yani suyu kendinize dost bilin. Suyu başka bir şeyle karıştırıp içmenize de gerek yok. Can sağlığıyla güzel günler size arzularım. Mutlu olun. İnşallah su ile size afiyet gelsin. Su ile size güzellikler gelsin. Su ile mutluluklar gelsin. Su cildinizi güzellendirir. Su simanızı güzellendirir. Unutmayın. Sağ olun.